Tabii. Bıçağınızı alayım öyle gideyim.
Neyi unuttunuz?
E, dikey e, dolma diyordu ya Nezahat Hanım. Biz yatay bir dolma yaptık.
Evet, o çok ilginçime geldi benim.
Ve getirdik, size ikram
Ben sordum arkadaşlarıma.
Sizin için özel yatay olarak pişirdikleri dolmalardan
getirdik.
Ama bak
getirmişler.
Evet.
hanımefendi de biz de öyle pişiriyoruz ya bak.
Ya ben dedim ki bak öyle de pişer, öyle de pişer. Ama dik daha güzel pişiyor.
Ama en güzeli su çekmez, öyle dik olan güzel.
Ama yatay da pişti. Yatarak pişirdik.
Ya ben pişirdim.
O da yattı, ben de yattım.
E benimkisi de oturduğu yerden gayet güzel pişti vallahi.
Dolmalarla yan yana uzanmışlar.
Evet.
Annesi mi yapmıştı Gülşah'ın?
Benimkisi de oturarak gayet güzeldi.
Evet, dünürüm yaptı.
Vallahi enfes bir dolma yapmış.
Evet, Bahar Hanım'a buradan sevgiler, saygılar.
Ben bugün iki tane yedim.
İzmirliler daha çok sebze ağırlıklı ve zeytinyağlı tükettikleri için
Ufak tabaklarım var mı?
Tatlı tabaklarımı vereceğim.
Tabii.
bizim masamızda her masaya oturduğumuzda bizde zeytinyağlı yoksa, meze yoksa o masa hafif denir bizde.
Vallahi bence birer tane tatlı evvel tadına.
Tadına mı? Evet. Yani ben ikram edemiyorum.
Ama çatal lazım.
Yok şey getirme. Ha, size çatal lazım.
Yok hanımlara ben yemeyeceğim.
Evet. Burada var çatalımız.
Benim, benim de yok. Ben yıllardır yemek yapıyorum. Yemek bilgime de güveniyorum. Bütün seyirciler internete girsinler. Yaprak sarması zeytinyağlı nasıl, yani daha doğrusu zeytinyağlı da olsa etli de olsa ben etli de yapıyorum. Dikey koyduklarında daha mı güzel oluyor değil mi? Bakıp görürler. Ben bu konuda yarışmaya da katıldım ve birinci de oldum. E, sonuna kadar da kendimi savunuyorum. Püf noktası odur.
Brownie gelecekti şimdi. İncirli neyliydi?
Evet, hemen hazırlayıp sunumumu geliyorum.
Getir canım hadi.
Bana vermeyeceğim sağ ol. Yemiş kadar oldum sağ ol. Dünkü tatlı da çok güzeldi.
Ama şey de yiyin, e, patlıcan da çok güzel.
Ben tatlı yemesem puan versem olur mu?
Hayır olmaz.
Olmaz. Tadacaksınız.
Tamam özür dilerim.
Brownie çok güzel olmuş.
Zamanım kalırsa kahve de yapmak istiyorum. Yani biraz moralim bozuldu açıkçası. Çünkü olmadık yorumlar yaptılar. Kinoa değil bu. Kinoa salatası değil bu. Kinoalı salata. Ne fark edersen tadına bakacaksın. Tadını yorumlayacaksın. Anlayamıyorum, gerçekten enteresan.
Dikine dolma ben hiç görmedim. Hiç duymadım yani. Pişireni de görmedim. Merak ediyorum ben de bir yapsın bakalım.
Tatlımın adı brownie. Hala dünü konuşuyorlar galiba. Ya hiç benim masam hakkında doğru düzgün bir yorum yapmadı. Bir tane kayınvalide var. İsmini bilemiyorum. O hiç konuşmuyor zaten. Nötr her şeye. Sıfır yorum. Sıfır tepki. Makas var mıdır? Vardır. Bütün tabaklara imzamı atıyorum.
Beğendiniz mi Nezahat Hanım? Gerçekten yani samimi olarak soruyorum.
Güzel. Ben kötü demedim.
Güzel mi?
Güzel. Tam bir zeytinyağlı.
Afiyet olsun.
Teşekkürler canım.
Şöyle.
Brownie geldi.
Sunum nasıl sizce? Ben beğendim mesela. Sunumu güzel.
Beğendiniz mi?
Güzel.
Evet çok güzel.
Şimdi ona bir şey yok. Sunumu güzel.
Ona biraz oyalanmış herhalde. Üstüne boncuk şekerler, fıstık mıstık soslarla.
Evet, evet. Evet, evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Gene bana ters diyeceksiniz.
Hayır, lütfen.
Sana katılmıyoruz diyeceksiniz. Yani brownie daha çok böyle çay şeylerinde yapılmıyor mu? Et vardı. Arkasından şuruplu tatlı olması daha iyi olmaz mıydı?
Beş çayında falan değil mi?
Yani ona bakarsanız el açması kat kat börekler yapılıyor. Onlar da aslında beş çayı börekleri. Ben davet sofrasında, ana yemek sofrasında kat kat börekleri
Ama o olabiliyor. Hayır,
O evet.
doğru
o oluyor.
Onun ara sıcak
olduğunu düşünüyorum.
Börek, börek, börek olur, börek olur.
diye veriyorlar. O akşam yemeğinde oluyor.
O oluyor.
O zaman brownie de olur.
Vallahi ben biz çayın yanına, ikindinin yanına bayanlar toplanıp
Peçetenizi verebilir miyim?
Çay tatlıları ayrı, akşam yemeği tatlıları ayrı mı size göre?
evet olabilir.
Hmm, olabiliyor mu? Anladım.
Çok güzel olmuş Gülşah. Nasıl buldunuz?
Yok, güzel olmuş. Tadında bir sıkıntı yok.
Afiyet olsun.
Beğendiniz mi?
Evet.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
İçecek arzu eden varsa verebilirim.
Yok, ben tam sodayım da.
Masada sadece Hatice Hanım'la ikimiz tatlı konusunda sadece Hatice Hanım'la ikimiz dedik ki bu beş çayında olur. Beğendi, Osmanlı'dan gelmiş. Gerçekten çok herkesin beğendiği bir yemek. Çok bilinen bir yemek. Onun peşine bir brownie olmamış. Uyumu yoktu. Menüde o uyumu yoktu. Şerbetli bir tatlının olması gerekiyordu. Zaten ondan yetiştirmiş, kolay olduğu için hiçbir zor yemeği yoktu.
Yemekten sonra da yiyebilirim. Beş çayında da yiyebilirim. Ya o fark etmiyor. Yani normal. Yapılabilir yani. Beş çayı diye bir şey yok.
İncirli brownie miydi?
İncirli. Hı hı.
Bak aynı şey.
İncili.
Çok dedim ilginç.
Şimdi inci, incili olması brownie'yi değiştirmez ki. Brownie, brownie üstüne incir koy, inci koyarsın inci. Bence o tadında bir şey değiştirmiyor. Bence bir şeyi koyduğunuzda tamam bunlar yenilen şey, onu biliyorum.
Hı hı. Hı.
Ama onu söylediğinizde içine karışan bir şey olur. Brownie'yi değiştirir. Üzerine incini koy.
Ha, süslemesinin ismini belirtmeye ne gerek mi vardır diyorsunuz?
Belirtmek gerek, evet.
Evet, ona katılıyorum.
O bir şey yani brownie'ye bir değişiklik katmaz o.
Hmm, anladım.
Ya bunlar sunuma renk katan şeylerdir. O yüzden...
Ama sunum oluyor. Ben katılıyorum.
Tamam, sunumuna bak ne dedim?
Katılıyorum.
Hı hı.
Sunum çok güzel dedim.
Evet.
O Ayşe Hanım bitirdiniz.
Tadı nasıl peki? Tadını beğendiniz mi?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben artık bakmıyorum öyle kilo davalarına.
Şimdi
Alın ya.
tadı güzel, bak söylüyorum tadı güzel ama bir akşam yemeğinde verilecek tatlı değil.
Neden? Çikolatalı sufleler verilir mesela balık menülerinden sonra. O da mı verilmez?
Ama sizin menünüzde et vardı.
Tamam. Yani etin arkasından çikolatalı bir tatlı olmaz mı?
Daha daha böyle şuruplu tatlılar verilir ya, genelde bizde öyledir daha şey diye.
Sizin tercihiniz olabilir. Ben bunu seçtim. Eğer tadı lezzetliyse.
Yo, niye seçtiğinizi yargılamıyorum ben asla.
Tabii.
Hı hı.
Bu sizin tercihiniz.
Elinize sağlık.
Afiyet,
Güzel olmuş.
Elinize sağlık. Sunum da çok
Güzel. Tadı güzel.
Fatma Hanım?
güzeldi. Tatlınız da çok güzeldi.
Güzel, sunumu da çok güzel. Beğendim.
Bence de çok güzel olmuş.
Eline sağlık.
afiyet olsun.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Ben bitirdim. Çok güzel olmuş.
Ben de bitirdim vallahi Güzin Hanım.
Evet. Geldik bugün de en heyecanla beklenen ana. Açık oylamadayız. Gülşah için gelsin puanlar.
Bence yani yapılan yorumlara göre yedinin altına vermemeleri lazım. Eğer yedinin altında verirlerse adil davranmış olmayacaklar diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hiçbir kusurumun olduğunu sanmıyorum. Tadları, lezzetleri, sunumlarım, hızlı servis yapmam, her şeyimle bence mükemmeldim. Ben yedinin altında yani en az minimum yediler, sekizler bekliyorum. Tabii ki onların vicdanlarına bırakıyorum artık. En çok eleştiren Nezahat Hanım, yani dünkü kayınvalidemiz bence beş vermesin. En azından altı yedi bekliyorum kendisinden. Çünkü yaptığı eleştirilerin puan kıracak bir eleştiriler değildi. Kendince bence yaptığı yorumlardı. Yani biraz boş konuştu açıkçası. Sadece puan kırmak için bence.
Zuhal Hanım, puanlamadan önce ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum soframa geldiğiniz için. Ee, şu günlerde ellerinizi öpemiyorum ama hepinizi ayrı ayrı ellerinden öpüyorum bu arada.
Teşekkür ederim.
Ee, yani tabii ki kusurlarımız olabilir, eksiklerimiz olur. Bizler genciz, sizler büyüksünüz. Ee, biraz daha mazur görmenizi rica ediyorum eksiklerimizi, kusurlarımızı, hatalarımızı. Sonuçta buraya gelmek büyük bir cesaret istiyor aslında.
Tabii ki.
Ee, ve bizler ekran başındaki seyircilerimiz için, gençlerimiz için aslında birer rol modeliz burada. Onlara örnek alıyoruz. Ee, dolayısıyla onların da medeni cesaretini kırmamak lazım. Yapılan eleştiriler olsun, puanlamadaki hakkaniyet açısından olsun. Hak ettiğim neyse onu verirseniz çok memnun olurum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Eline sağlık senin.
Eline
Eline sağlık.
Evet.
sağlık.
Ve şimdi Gülşah için puan zamanı. Buyurun hanımlar, yazın lütfen tahtalarınıza onun için düşündüğünüz puanları. Hiç o tarafa bakmayın. Sen birbirimize bakmayalım. İki gündür verdiğiniz puanları veremiyorsunuz. Haftanın ortasındayız artık, çok iyi biliyorsunuz. Tekrar hatırlatayım, her gün söylüyorum, soruyorum biliyorsunuz. Herkes puanından emin mi? Az ya da çok verdiğini düşünen varsa şu an değiştirebilme şansı var. Daha sonrasında yok. Çünkü ilk olarak Ayşe Hanım'ın puanını göreceğiz. Ondan sonra artık ben değiştirmek istiyorum Zuhal Hanım demeyin. Tamam mıyız?
Yok tamam benim tamam.
Peki, herkes eminse ilk olarak Ayşe Hanım'ın puanını görerek başlayacağız. dört ve beş puanlarını gördük kendisinin. Buyurun Ayşe Hanım, bugünkü puanınızı da paylaşın bizimle lütfen. Sessiz de söyleyin açtıktan sonra.
Benim puanım sekiz.
Çok teşekkür ederim.
Oo, çok güzel bir
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
başlangıç oldu.
Teşekkür ederim.
Sunumu da çok güzeldi.
Sağ olun.
Yemekleri de hoşuma gitti, güzeldi.
Güzel.
Şimdi yarın sıra onda ya Zuhal Hanım onda.
Ben beğendiğim puanı beğendiğim zaman puanımı vereceğim dedim. Ve bugün de beğendiğimi de belli ettim de söyledim de.
Göreceğiz. Göreceğiz yarın. Tamam.
Peki. Bakalım Fatma Hanım kaç puan düşünmüş ve vermiş Gülşah için? Buyurun Fatma Hanım. Görelim.
Yedi.
yedi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Kapatabilirsiniz. Ve sıra Hatice Hanım'ın puanında. Buyurun Hatice Hanım, siz de paylaşım verdiniz puanı.
Ben dokuz verdim.
Ay çok teşekkür ederim.
Oo.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir tek enginarınızı beğenmedim. Diğer her şeyi çok beğendim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Wow, çok güzel puan.
Afiyet olsun.
Kapatın. Kapatın lütfen. Uuu, sekiz, dokuz, yedi. Çok güzel puanlar.
Evet, evet. Eline sağlık.
Ama güzeldi yemekleri.
Çok mutlu oldum.
Ama güzeldi. Menünüz çok güzel. Sunumlarınız çok güzeldi. Ben hepsini beğendim.
Sağ olun. İşte ilk günden puanları düşük puanları kullanıyor herkes, bitiriyor. Sonra büyük
Hayır, var daha.
Ama sofrası
yüksek puanlar kalıyor yani.
Ben daha hiç
Ama
Hayır, var
kullanmadım.
daha beşi var, dördü
daha düşük puanlar.
Üçü var, dördüm var.
var, üçü var.
Sizin için demedim ben, sadece alınmayın.
Heh, tamam.
sofrası güzeldi.
Sadece sizin için.
Ama herkesin var.
Yemekler güzeldi. Ben sadece salatayı beğendim.
Ama ben beğendim.
Beşim, şey altısı var.
Yok, benim altım yok, beşim var.
Yok.
Beşim var.
Hayır, atacak, hayır.
Dördüm var. He,
Kullanabileceğimi
Düşük olarak
kullanabileceğim.
söylüyorum.
Evet, altım var, yedim var,
beşi vardı mesela.
Evet, evet.
dokuzum var.
Evet, bakalım Nezahat Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun siz de lütfen açın ve söyleyin puanınızı.
Evet.
Altı.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, en düşük puan altı olarak geldi Nezahat Hanım'dan.
Teşekkür ederiz.
Eline emeğine sağlık. Güzel yemekte. Şimdi ben sana
Afiyet
Ellerinize sağlık.
puan vereceğim.
olsun.
Yarın kim geliyor bakayım?
Sağ olun.
Siz mi geliyorsunuz?
Ben geliyorum.
Gelininizle Ayşe Hanım'ı ağırlayacağız.
Evet.
Afiyet olsun hanımlar. Görüşmek üzere.
Zuhal Hanım çok teşekkür
Görüşmek üzere.
Rica ederim.
ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Evet sevgili Gülşah, aslında çok da fazla söylenecek şey yok. Ee, çünkü yemeklerin konuştu. Gerçekten de lezzetler konuştu. Ee, çok güzeldi. Eline emeğine sağlık. Benim sana puanım dokuz. Hani neden kırdın diyeceksiniz. Enginar çok kararmıştı. İyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.